Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Bugün size İrlanda öğrenci vizesi için gerekli belgelerden bahsedeceğim. Neler lazım bizlere bir başvuru yapabilmek için bu konudan biraz bahsediyor olacağım. Öncelikle bir vizeye başvurmak için arkadaşlar, İrlanda için konuşuyorum sadece. Bu diğer ülkelere göre farklılıklar gösteriyor olabilir ki gösteriyor da zaten. İrlanda süreci hakkında bilgi vereceğim size. En baştan bunu söyleyeyim. Öncelikle online bir vize başvuru formumuz var. Bunu doldurmamız gerekiyor. Bu vize başvuru formunu eğer ki bir ajans üzerinden bir dil okulu aldıysanız başvurmanıza gerek yok. Çünkü sizin için dil okulu bunu hallediyor. Yani dil okulu dediysem yani başvurmuş olduğunuz ajansınız bunu hallediyor. Ama eğer ki bireysel olarak başvuracaksanız online vize başvuru formunu doldurup çıktısını alabilirsiniz. Standart olarak asıl size söylemek istediğim belli başlı evraklarımız var. Bunlardan bahsedelim hemen. Öncelikle tabii ki başvuru yapabilmek için bir pasaporta ihtiyacımız var. Pasaportumuzun olması gerekiyor. Pasaportun da şöyle bir önemli hususu mevcut. Eğer ki son 6 ay süresi kaldıysa bu direkt olarak red yeniyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Biraz daha süresi uzun olması gerekiyor. Genelde işte 1 yıl üzeri ve işte yaklaşık 5 yıl olan var, 10 yıl olan var. Ben direkt 10 yıl olarak almıştım zamanında. O şekilde başvuru yaptım. Siz de ne kadar uzun tutarsanız bunu o kadar daha iyi olacağını düşünüyorum. Diğer evraklara bakacak olursak öncelikle bize bir de biyometrik olarak çekilmiş fotoğraf lazım. Bu da son 6 ay içerisinde çekilmiş olması gerekiyor. Biyometrik fotoğrafların ölçüleri arkadaşlar 3,5'a 4,5 oluyor. Bunu birçok yerde kendinize çektirebilirsiniz. Zaten fotoğrafçılara gittiğiniz zaman bu işte vize için, Schengen vizesi için vesaire diye söylediğiniz zaman onlar direktmen size hangi ölçülerde olduğunu söylüyor. Ama ben direkt İrlanda için söyleyebilirim ölçüleri. 3,5'a 4,5 ebatlarında arka fonu beyaz olacak şekilde, çok önemli bu. Renkli olmaması gerekiyor. Biyometrik fotoğrafı çektirmeniz gerekiyor. 3 adet isteniyor. Bunu da son 6 ay içerisinde olan eski olmayan bir fotoğraf olarak teslim etmeniz gerekiyor. Şimdi gelelim diğer evraklarımıza. Bu evraklardan bazıları Türkçe olarak olabiliyor. Bunu tercüme etmeniz gerekiyor. Yani İngilizceye çevirtmeniz gerekiyor. Bunu da baştan söyleyeyim. Yani Türkçe herhangi bir evrak vermemeniz gerekiyor. Öncelikle İrlanda'ya neden gitmek istiyorsunuz? Bunun için bir tane yazı yazmanız gerekiyor. Yani aslında niyet mektubu diye de geçiyor sanırım dışarıda. Yani bu şekilde bir anlamı da var sanırım. Oraya ne için gidiyorsunuz? İşte ne yapacaksınız ve sonrasında geri dönecek misiniz? Yani bunları belirteceğiniz bir yazı bekleniyor sizden. Bunları sıralayacak olursak öncelikle ikna edici bir yazı yazmanız lazım. Yani İrlanda'ya neden gitmek istiyorsunuz? Örneğin ben dil okuluna gidiyorum. Dil eğitimi alarak kendi dilimi daha aktif bir şekilde, <laughs> alacağım dili daha aktif bir şekilde kullanmak istediğimi belirtmek istiyorum ve bunu iş hayatında kullanacağımı söylüyorum. Neden geliştirmeniz gerektiğini çok net bir şekilde belirtmeniz gerekiyor. Bunu da zaten dediğim gibi iş hayatı için söylemiştim ben. Hani iş hayatında benim için zorunlu ve bunu iyi bir şekilde kullanmam gerekiyor diye sunduğumu söyleyebilirim.
Şimdi diğer bir konu ise finansman konusu. Yani ücretlendirme konusu. Gideceğiniz dönemde bulunduğunuz ay çarpı 1000 euro hesabınızda para bulunması isteniyor. Yani ben 6 aylık gittiysem hatta bir tık daha fazla isteniyor. Örneğin ben 6 aylık vize başvurusunda bulunmuştum. Yani 6 aylık bir dil okulu, dil eğitimi alacağımı söyledim. Bunun için toplamda hesapta 7000 euro göstermemiz isteniyor. Bu 7000 euroyu gösterirken de hemen yani son anda hesabınıza atıp göstermeniz kabul edilmiyor. Bunu da baştan söyleyeyim. Yani öncelikle hesabınızda bir para olması gerekiyor. Bu paranın onlara evet bu benim ana param, bunu istediğim zaman erişim sağlayabiliyorum şeklinde sunmanız gerekiyor. Hemen son anda attığınız paralar kabul edilmiyor. Eskiden şöyle bir şey vardı. Altın bozdurup ya da araba sattığını söyleyip direktmen bankaya para yatırıp bunun da fişini gösteriyorlardı. Fakat bu da artık sorun olduğu söyleniyor. Bilginiz olsun. Onun haricinde İrlanda'da ne kadar süre kalacağınızın da belirtilmiş olması gerekiyor. O zaten dil okuluyla işte anlaştığınız zaman orada size bir belge veriliyor. O belgelerde hangi tarihler arasında eğitim alacağınız, ne zaman başlayacağınız, ne zaman biteceği vesaire bulunuyor. Onları zaten direktmen dil okulundan temin edebiliyorsunuz. Tabii burada da şöyle bir husus var. Bazen de kendi ücretinizi kendiniz ödemeyip babanızdan alıyor olabilirsiniz ya da sizin için sponsor olan farklı birisi olabilir. Bu durum, buna sponsor diyoruz. Yani sizin için parayı ödeyecek kişi. Şimdi sponsorunuz da aynı şekilde bu evrakları temin ediyor olması gerekiyor ve size ayrıca sponsorluk yazısı da yazması gerekiyor. Şimdi tekrardan hatırladığım kadarıyla maddi durumlar bu şekilde oluyor ve işte ne için gittiğinizi, niyet mektubunu vesaire belirtmeniz gerekiyor. Bazı belgeler daha gerekiyor. Bu belgelerimizde işte okulu kabul mektubu. Aslında bunu zaten az önce söyledik. Eğer ki okula kabul aldıysanız zaten o okula ne zaman başlayacağınız, hangi tarihler arasında başlayıp hangi tarihlerde bitireceğiniz vesaire hepsi yazıyor. İşte bu kabul mektubunu siz ajans aracılığı ile başvurduysanız ajanstan direkt temin ediyorsunuz. Zaten sizin adınıza ajans tüm işlemleri gerçekleştiriyor olacaktır. İşte burada kursun süresi, kaç hafta, kaç saat olacağı vesaire hepsi yazıyor olacaktır. Şimdi bunları yaptıktan sonra tabii bir de kursun tamamını ödediğinize dair bir makbuz isteniyor. Bu ajansların istediği bir şey mi yoksa direkt işte gerçekten elçilik istiyor mu bilmiyorum. Ben ajans aracılığıyla gittiğim için bu belge benden istenmişti. Yani istenmesine gerek yok. Zaten ajansa en başına ödediğim için bunu da karşılamış oldum ben. Ama normalde bireysellerde de bu şekilde midir derseniz bir fikrim yok. Ama sonuç olarak vizeye başvurmadan önce okula almanız gerektiği için okula ödediğinizi de kanıtlamanız gerekiyor. Ödediğinize dair makbuzunuz da olması gerekiyor.
Şimdi bunları belirledikten sonra belli başlı kendi kişisel evraklarınızın da olması gerekiyor. Bu evraklardan bir tanesi örneğin akademik yeterliliğe sahip misiniz? Sahipseniz bunun için bir transkript belgesi isteniyor. Yine transkript belgeniz İngilizce olmak zorunda. Eğer ki İngilizce değilse de bunu İngilizceye tercüme ettirmeniz gerekiyor. Şu anda bildiğim kadarıyla E-Devlet üzerinden transkripti İngilizce olarak temin edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Eğer ki öğrenim durumundaysanız, yani mezun olmadıysanız, şu anda okuyorsanız, hatta öğrenim durumunuza ara verdiyseniz de yine bunu belgelemeniz gerekiyor. Yani buna dair okulu dondurup gittiğinize dair belgeyi resmi bir yazı ile bunu belgeleyip göndermeniz gerekiyor. Tabii bu yazıda yine söylediğim gibi İngilizce bir şekilde olmalı ya da Türkçe ise de bunu İngilizceye tercüme ettirilmesi gerekiyor. İkincisi ise sizin yurt dışına gittiğiniz zaman orada İngilizce yeterliliği gösteren bir kanıtınızın olması gerekiyor. Yani belli başlı bir kanıt olması gerekiyor. Bu IELTS olabilir, TOEFL olabilir, yani bunların skorları olabilir ya da işte üniversite okuyorsunuz, üniversitedeki İngilizce hazırlık aldınız, bunu gösterebilirsiniz vesaire. Bu benden istendi. Bu tam olarak dil okullarında hiç bilmeyen nasıl bir yol izliyor? Orada bir eksikliğim var açıkçası. Ben de tam bilmiyorum. Bunu net olarak diğer arkadaşlardan bilen varsa lütfen paylaşsın. Diğer herkes de yorumlardan vesaire okuyor olur. Ama benim bildiğim, bana söylenen şuydu. IELTS ve TOEFL veyahut da okulunuzdaki işte hazırlık sınıfında aldığınız eğitimi gösterebiliyorsunuz. Bu belki bir artı sağlıyor olabilir. Belki zorunluluktur. Tam bilmiyorum bunu arkadaşlar ama benden böyle bir belge istenmişti. Ben de işte hazırlık okumuştum zaten. Bu hazırlıktaki belgeyi alarak vermiş olduk. Yani hazırlıktaki okumuş olduğumuzu göstererek bundan kurtulmuş oldum diyebilirim. Az önce de söylemiştim. Tekrardan fiyata geri dönüyorum. 7000 euro ben hesapta gösterdim. 7000 euronun göstermemdeki temel sebep 6 aylık vizeye başvurdum. Yani 6 aylık bir dil okulu almıştım. 6 aylık içinde 7000 euro minimum gösterilmesi gerekiyor. Bunun haricinde bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Sizin banka dökümü almanız gerekiyor. Yani veya sizin veyahut da doğrusu sponsorunuzun, hani siz kim sponsor olduysa ayrıntılı bir şekilde hesap döküm beyanını almanız gerekiyor. Bunu da gidip bankalardan alabiliyorsunuz. İnternetten alınan bu imzasız çıktılar, yani hesap dökümü kabul edilmemektedir. Bunu da size söyleyeyim. Size bir başkası sponsor olduysa bunu sponsorunuzun yapması gerekiyor. Yani anne babanız karşılıyorsa da bunu anne babanızın dökümünü almanız gerekiyor. Bu noktada da ekstra sponsor mektubu olması gerekiyor dedik. Şimdi bunun haricinde şöyle bir durum söz konusu. Eğer ki bir yerde çalışıyorsanız bu çalıştığınız yerdeki belgeleri de göstermeniz size artı sağlayacak. Yani bunlar neler? Hemen bunlardan bahsedelim. Son 3 aylık maaş bordrosu alıyorsunuz. Bunu şirketinizden istediğiniz zaman direkt olarak muhasebeciden temin edip altına kaşe imza attırdığınız zaman direktman alıp kullanabiliyorsunuz.
Onun haricinde bu iş yerinde ne kadar süredir çalışıyorsunuz ve ne kadar SSK'lı olarak gözüküyorsunuz, bunu kanıtlamak için de Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan SGK'dan barkodlu hizmet dökümü alabilirsiniz. Bunu da alıp direkt olarak sunabiliyorsunuz. E-Devlet'ten işe giriş bildirgesini alabilirsiniz. Bunun haricinde de ekstra olarak birkaç tane belge var. Ben bunları vermedim ama bunlardan da size bahsedeyim. Görev belgesi, iş yerinden vergi levhası, ticaret sicil gazetesi vesaire ekleyebilirsin ama bunları hiçbir firmanın kolay kolay vereceğini sanmıyorum. Yani uğraşacaklarını sanmıyorum. Ben bunları vermedim zaten ama dediğim gibi 3 aylık maaş bordrosunu aldım. Şirketten ekstra şöyle bir yazı aldım ben. Gidip geldikten sonra çalışmaya devam edecektir bu kişi bize diye. Yani İrlanda'ya bağımlılığımın olmadığını kanıtlamış oluyorum bu şekilde. SGK'dan hizmet dökümünü aldım. Bu şekilde başvurumu gerçekleştirdim. Bunun haricinde yine aynı şekilde şirket sahibiyseniz, yani kendi şirketiniz varsa yine aynı şekilde iş yerinizin vergi levhası, imza sirküleri, fotokopisi, Ticaret Sicil Gazetesi'nde yayınlanan Ticaret Sicil Gazetesi'ni, faaliyet belgesinin orijinali olmak zorunda diyebiliyorum. Orijinalini alabilirsiniz. Şimdi orijinal derken aklıma şöyle bir konu daha geldi. Bir şeyin orijinalini veriyorsanız tekrar geri istediğiniz belgeleri de ayrıca belirtmeniz gerekiyor. Ve orijinalini istediğiniz belgelerin fotokopilerini de ayrıca ekleyin lütfen. Ayrıca istediğiniz belgelerin hangilerinin olduğunu da belirtip o şekilde ayrı bir dosyada gönderin. Bu şekilde yaptığınız zaman dosyaları geri temin edebiliyorsunuz, orijinal dosyalarınızı. Bunu da söylemiş olayım. Tabii bunlarla bitiyor mu? Bitmiyor. Eğer ki siz kendiniz başvuruyorsanız, kendinizin sponsorunuz aracılığı ile, yani sponsorunuz varsa sponsorunuzun belli başlı bilgileri ekstra size avantaj katacaktır. Bunlar neler? Örneğin bir ev sahibiyseniz öncelikle tapunuzu, yani gayrimenkul tapularını vesaire göstermeniz gerekiyor. Aynı şekilde aracınız varsa araç tapularınızı vesaire gösterebilirsiniz. Ve kira gelirleriniz vesaire varsa da bunları da göstermeniz size vizenin çıkmasında, yani maddi olarak bir sıkıntınızın olmadığını göstererek kanıtlamış oluyorsunuz. Bu vize sürecinde size avantaj sağlıyor. Daha sonra devam edelim. Öncelikle tüm aile bireylerini gösteren vukuatlı nüfus kayıt örneğini de almanız gerekiyor. Bunu yine E-Devlet üzerinden nüfus aile seçilerek barkodlu şekilde alınmasını temin edebilirsiniz. Bunu da İngilizce yeminli tercüme ettirmeniz gerekiyor. Şu anda İngilizce olarak E-Devlet üzerinden alabiliyor muyuz? Onu hatırlamıyorum. Ona da bakarsınız arkadaşlar. Daha sonra dediğim gibi bu şeyi de unutmayalım. Yani seyahatinizden sonra tekrardan Türkiye'ye döndüğünüzde yapabileceğiniz bir şeyin olduğunu kanıtlamanız size avantaj sağlayacaktır. Ben çalışacağıma dair şirket yazısı almıştım. Örneğin siz okuyorsunuzdur, 3. sınıftasınızdır ya da 2. sınıftasınızdır. Bunu da öğrenci belgenizi alabilirsiniz. Ben zaten öğrenciyim. Bu eğitimi aldıktan sonra eğitime devam edeceğim şeklinde bu tarz bir belge sunabilirsiniz.
Onun haricinde İrlanda'ya gideceğiniz zaman İrlanda'da kalacağınız yeri de göstermeniz gerekiyor. Eğer ki bir ajans aracılığıyla başvurduysanız zaten size muhtemelen belirli bir süre kalacak yer ayarlayabiliyor. Tabii bunu ücretli bir şekilde ayarlıyor. Parasını verdiğiniz zaman diyorsunuz ki işte şu kadar bir konaklama almak istiyorum. Onlar da size İrlanda'da bulunan dil okulu aracılığıyla iletişimde kurarak size bir yer ayarlayabiliyorlar. Fiyatları bir tık daha yukarıda olabiliyor ve şehrin biraz daha dışında oluyor genelde. Şehir merkezinde bulmak zor oluyor. Ama yine de kalacak yerini garantilemek isteyenler için güzel bir seçenek diyebiliriz. Bunun haricinde eğer ki kendiniz ayarlayacaksanız da orada yerinizi bulduktan sonra bu yerinizin belli olması gerekiyor ki çünkü kalacağınız yerin adresini belgeleyen bir döküm ile başvuru yapmanız gerekiyor. Eğer ki 18 yaşından altındaysanız bunun için de muvafakatname almanız gerekiyor. Yani aslında annenizin babanızın imzasını, izin belgesini almanız gerekiyor diyebiliriz. Son olarak birkaç tane daha konumuz var. Bunlar da önemli. Eğer ki oraya gidiyorsanız zaten 3 aylık, minimum 3 aylık seyahat sağlık sigortanız olması gerekiyor. Bunu da aynı şekilde başvurunuza eklemeniz gerekiyor. Ve daha önemlisi, daha önce red aldıysanız aldığınız redleri saklamanız size avantaj sağlamayacaktır. Tam tersi bu kanıtlandığı zaman, görüldüğü zaman sıkıntı olabileceğini düşünüyorum ve genel olarak genel tüm yorumlar genelde böyle. Bunları saklamanıza gerek olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Tabii bu yine seçenek olarak sizin seçeneğiniz. Kesin konuşmak istemiyorum burada. Neyse, gelelim vize ücretlerine. Vize ücretlerinde ise şöyle, bildiğim kadarıyla şu anda vizenin kendi ücreti 60 euro. VFS yani İrlanda'ya başvuruyorsunuz örneğin. Burada vize hizmet bedeli ödüyorsunuz. Bunun için de 38 euro ödüyorsunuz. Toplamda 98 euro etti. Bir de ayrıca kargo parası ödüyorsunuz. Kargo da UPS kargosu ile geliyor diye biliyorum. Yani pasaportunuz çıktı ya da çıkmadı size geri gönderilecek. Yani bu kargodan bahsediyorum. Bunun için de 10 euro ödüyorsunuz. Toplamda 108 lira ücret ödüyorsunuz. Bu şu anki fiyattır. Daha sonra değişir mi değişmez mi açıkçası bilmiyorum. Bu değişebilir. Bunu baştan söyleyeyim. Şimdi bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Bu 3 aylık seyahat sağlık sigortasından bahsettik. Bunu da ajansınızdan ayarlayabilirsiniz ya da özel bir firmadan dışarıdan kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Bu da ortalama 40 euro civarında diyebilirim. Yani en son ben 38 geçen gittiğimde 26 euroya gitmiştim. Kendim ayarlamıştım. Sonra da 38 euroya sanırım ayarlamıştım diye hatırlıyorum. Emin olamadım ama fiyatlar böyle. Yani 40 euro diyebiliriz şimdilik ortalama.
Evet, genel olarak böyle aklıma gelen başka bir şey yok arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla bunlar yeterli. Önemli olanlar dediğim gibi şirketten yazı alırsanız avantaj olur. Eğer çalışıyorsanız, almıyorsanız da geri döneceğiniz zaman yapacağınız belge göstermeniz size avantaj sağlar. Onun haricinde şirkette çalışıyorsanız şirketten işte bu maaş bordrosunu temin edebilirsiniz. Aynı zamanda işte ne kadar süredir sizinle, bizimle çalışıyor vesaire gibi bunları da gösterebilirsiniz bu yazınızda. Bu size avantaj sağlayacaktır. Pasaportunuz dediğim gibi 6 ay süresinden uzun olmalı. Fotoğrafınız vesikalık olmalı. 3,5'a 4,5 boyutlarında ve son 6 ay içerisinde çekilmiş olmalı. İrlanda'da kalacağınız konaklama yeriniz belli olmalı. Daha önce red aldıysanız bunu saklamanıza gerek yok dedik. Seyahat sağlık sigortasını yaptırmak zorundasınız. Seyahat sağlık sigortanız olması gerekiyor. Ondan sonra hesabınızda 7000 euro göstermeniz gerekiyor minimum. 6 aylık başvurulu yapan insanlar için konuşuyorum. Onun haricinde beyanını almanız gerekiyor. Banka beyanınızı almanız gerekiyor. Banka beyanını aldıktan sonra yani hesap dökümünüzü almanız gerekiyor. Bunun direkt olarak bankaya gidip bankadan almanız gerektiğini söyledik. Onun haricinde transkriptinizi alabilirsiniz mezun olduysanız. Olmadıysanız okuldan yine öğrenci belgenizi alıp daha sonra devam edeceğinizi bildirebilirsiniz. Kursunuzun tamamını ödediğiniz bir belge almanız gerekiyor. Yani bir makbuzunuz olması gerekiyor. Okula tabii ki kabul edildiniz. Kabul edildikten sonra size bir kabul mektubu geliyor. Kabul mektubunuz olmalı. Ondan sonra başka neyimiz kaldı? Pasaporttan bahsettik. Yani bir de vize başvuru formu vardı. Bunun linkini de aşağı eklerim. Genel olarak bu şekilde neden gittiğinizle alakalı bir yazı hazırladıktan sonra başvurunuzu yapabilirsiniz. Kaçırdığım bir şey yoksa genel olarak bu kadar diyebilirim. Aklınıza gelen sizin bir şey varsa veyahut da farklı bir düşünceniz, farklı bir şekilde başvuru yapanlar ya da farklı bir önerisi olanlar ya da eksik olduğumu düşündüğünüz herhangi bir madde varsa lütfen bunu yorumlarda diğer arkadaşlarınızla ve benimle paylaşırsanız memnun olurum. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, başarılar. Kendinize iyi bakın.